Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir bölüme daha hoş geldiniz. Bugün bir Azit oynayayım dedim. Arkadaşlar var işte. Şu Porcuk, Umur Alp, yani arkadaşım. Umur Alp, selam de.
Selam.
İşte onunla bir video çekelim dedik. Bu serinin başı olacak. Yani Minecraft çekeceğiz, Metin 2 çekeceğiz, GTA çekeceğiz. Öyle. İşte başlayayım ben daha fazla konuşmadan, batırmadan işi. Hop hop. 15 dakika çekelim dedik. Yani çok uzun olmasın, siz de sıkılabilirsiniz. 20 dakika çeksek yani çok uzun oluyor. Zaten YouTube'a yüklemesi de bayağı uzun oluyor. Onun için istemiyoruz öyle. Evet. Benim Porjak diye bir çarım vardı. 43 level'dı. Sen perm setler falan vardı. İşte ban yedi. Neden olduğunu ben hala bulamadım. Söylemiyorlar. Ticket de attım ama hala bulunmuyor. İşte ben de bunu bu çara başlayayım dedim. İsim alıntı olabilir. <laughs> Ona aldırmayın. Yani bu ilk videom olduğu için belki kusurlarım olabilir. Öngörün. Çok konuştum. <laughs> Minecraft'ta da survival oynayacağız. Sonra ben icatlar diye bir bölüm açacağım. Onu çekeceğim. Bayağı bir icat öğrendim ben. Onları çekeceğim. Aha. İşte öyle. Olay bu. Kanalı daha yeni açtım. Sadece introyu yapabildim. Yani resmi de yaptım da YouTube'un azizliğine uğradım. Bir türlü kabul etmedi. Allah.
Tek tek.
Ben prolarla bile vs atarım. Yani hiç sorun olmaz bana. Korkum yok. Eğer siz de S4 oynuyorsanız gelin vs atalım. Kanaldan videolarımın altına, ya, bu videonun altına yazın. Beraber vs atarız. Hiç sorun değil.
Bizde korku yok.
Ah.
Allah, oh, oh. Arkadaşlar telefonum çalıyor. Biraz bekleyin. Evet arkadaşlar, geri geldim. Telefonum çaldı. Onunla konuştum. Ya annem aramış işte. Devam ediyoruz. Öyle böyle işte. Ben station trickleri de çekmeyi düşünüyorum ama şimdi bilmiyorum, belki çok iyi olmayabilirim onlarda.
Tek tek gelin ha.
Tek tek gelemeyiz. Korkuyor senden.
Hani korku yoktu?
<laughs>
Bir 10 dakikanın sonuna geldim.
Kaç dakikalık yaptın sen bunu?
Bu 20 dakikalık.
Aa, lan hani 15'te.
15 olmuyor ki.
Ya 10 dakikalık yapmış. Neyse 10 dakikada çekeriz. Hiç sorun değil. GTA Multiplayer oynuyoruz. Eğer yani oynayacak varsa videonun altına yazarsa sevinirim. Beraber oynarız. İşte öyle, kanal yeni. Daha acemiyim. Bana velet falan diyebilirsiniz ama 14 yaşındayım. Yani pek de velet sayılmam. Bu noob'larla da oynamak çok sıkıcı be.
Sen bana noob mu diyorsun?
Değil misin? Gel vs atalım.
De gel. Ben geldim.
Tamam gel vs atalım. Aşağıya gel. Tamam. Ölme Ömer abi, aşağıya gel. Bak aşağı gelsene.
Öldüm. Oo, ikili.
Gel hadi aşağı.
Kaçtınız mı kaldınız mı?
Ben aşağıdayım, gelsene.
Hani?
Nasıl hani ya? Heh. Gel bebeğim. Gelsene.
Ben buradayım. Oh ikili.
Aha, Dagger'la öldürürüm ben bunu.
Canım azdı ondan. Oh.
Aha. Allah. VS diyor ya. Adam pro olacak.
Sen neredesin? Ha, gördüm.
Allah, rüzgar esti. Aa, şeyi unuttum. Mikrofonun sesini ayarlamayı unuttum. Klavye sesi geliyorsa vallahi özür dilerim. Sorundan bir de. Çok yani bu klavye nedense çok sesli. Bak şimdi bunu da alırım ben.
Ha, sakın.
<laughs>
Ha, loser.
Gel Umur, onlar vs atıyor. Biz de seninle atalım.
Loser.
Neyse ya.
Loser. Aha, neyse, evet.
Ses geç mi gidiyor?
Yo.
Öldüm. Hop.
2 dakika sonra bitiyor.
Bay bay.
En azından sen öldürmedin.
Hop, hop.
Lan?
<laughs>
Vay vay. Ha, bir vurayım la. Hayır.
Hay ya.
HP 3.
Biliyorum. Dur seni öldüreceğim ama bak. Bekle. Ha, biliyordum.
<laughs>
Güzel bir şarkı.
10.
Ve arkadaşlar bitiyor burada. Sona erdiledim. Başka bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.